Merhabalar. Ekincik mağara bölgesindeyiz. Allah'ın işi ayrı bir parçanın üstünde çam ve zeytin ağacı var. Diksen olmaz ama Allah ol dedim oluyor işte. Çok güzel bir yer. Denizin dibi görünüyor da kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Mağaralar bölgesi. En uçtaki mağara arka tarafına kadar çıkıyor. Ben de sırtı çekiyorum. Uzun zaman sonra bir deneyeyim dedim. Dip görünüyor mu bilmiyorum ama çok güzel görüntü var. Doğal bir oluşum. Şu birinci mağara. İkinci mağarada şu karşıda. Mağaranın içi, arkası görünüyor. Buraya tekneyle gelip yüzebiliyorsunuz. Balıklar atlıyor. Bir büyük balık var herhalde orada. Çok güzel bir yer. Dibi de bu şekilde. Dibi görünüyor. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum.
Çok güzel bir doğa harikası bir yer. Denizin dibi de çok net görünüyor aslında. Arka taraf Ekincik tarafı. Şöyle göstereyim. Şu karşı taraf burnun arkası Ekincik. Karşı taraflar e, hep koy. Büyük yatlar falan veyahut da gezi turları geliyor. Suyun berraklığına bakın. Normalde bayağı derin ama çok güzel hava ve su. Herkese iyi günler.